Herkese merhaba. Çok keyifli bir daireyle karşınızdayım. Dairemiz Kuşadası Değirmendere bölgesi BMK Paradise'da. 1+1 doğalgazlı, doğalgaz kapımıza kadar gelmiş durumda. Sadece evin içine alınacak. Evimiz eşyalı. Sadece kıyafetlerinizi alıp yerleşebileceğiniz harika bir ev. Sitemiz 2 yıllık bir site. Harika bir konumda. İstediğiniz her yere toplu ulaşımla çok kısa bir sürede ulaşabilirsiniz. Ortak yüzme havuzumuz mevcut. Harika zaman geçirebilirsiniz. Bu harika 1+1 dairemizle ilgili detaylı bilgiyi benden alıyorsunuz. Hadi arayın.